Маркет балик.
Балык.
Балик, да, это рыба означает, да?
Ага, да.
А у нас на сойотском вот тоже рыба у нас говорится как балык.
Балык.
Ну, да.
Ага. Вот, например, вы сможете посчитать до 10 на сойотском?
Да. Бир, иһи, үш, дөрт, чиди, о, не, бир, иһи, үш, дөрт, бичин, алты, чиди, сес, тос, он.
Arkadaşlar bulduk <laughs> sonunda. Давай считать до 10 умеете?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10.
На турецком тоже так же. Очень схоже, да. Масло как будет?
Sarı.
Вот такие, например, соль, туз у нас также туз. Небо как будет?
Дери.
Дери.
Да.
Ага. А озеро как будет, например?
Что?
Озеро.
Көл.
Көл?
Да.
А, көл. И давайте я посчитаю на турецком. На своем языке, например. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Понимаете, да? Это же наш общий язык. Биря. У вас биря. Ну, это пообщаться с вами. Можно спросить на сахалы, например, сколько вам лет?
Миэхэ 67.
67?
Ага, 67 лет.
Правильно-то? 67 dedi.
Похожие языки у вас есть?
Да. Adını soracağım. Bakalım siz de anlayabilecek misiniz? Эн аатыҥ ким?
Мин аатым Людмила Дмитриевна.
Evet.
Yaşın kaç?
Yaşın kaçta?
Yaşın kaçta?
6.
6. Senin adın ne?
Санира.
Bak biliyorsun Türkçe.
Жоқ.
Senin adın ne?
Санира.
Sanira. Biliyorsun işte. Bir.
2, 3, 4, 5.
<laughs> Bak biliyorsun. Kaç yaşındasın?
Ha?
Yaşın kaç? Nasıl ne diyelim?
8.
8, tamam, güzel.
Ha, min bilemez. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, min.
Aa, güzel.
Bilen bilemez.
Tamam.
4, 5, 6, 7,
8, 9, 10.
Türk, Kazak kardeşlerdir. Hepsi aynıdır. Dil, ya bir tugan, Turan.
Hepimiz Türk'üz de abi işte.
Алыңыздар балық.
Balık.
Тазаланған балық алыңыздар, балық. Балық.
Откуда? Откуда?
Türkçe. Türkiye.
Ha, Türk olarsun.
Türkiye. Türkçe bilirim.
Ha, молодец, молодец. Çok çalışarsın oğlan.
Çok çalışasın oğlan.
Ha.
Uruklar bir. Senin bir uruk, onun bir uruk.
Aha.
Daygada kışın cugularsınız. Çok ısık, soğuk.
Soğuk.
Cugularsınız.
İyisin martta.
Ha. Çatır.
Yatır.
Kışın çatır.
Kışın çatır.
Çoptu daygada durur.
Çoptu daygada durar.
Ha. Buna ne dersiniz tuva?
Kulak, kulak.
Kulak. Buna?
Hay.
Buna?
Kas.
Kars.
Kas bu?
Diş.
Diş.
Dal.
Dal. Mu?
Boğaz.
Boğaz, boğaz.
Ha.
Mu?
But.
But.
Yeah.
Ha, mu?
İtik.
Itık.
Yeah.
Ha. Mu?
Erik.
Erik. Parmak.
Parmak.
Erik. Mu? Bir, iki, üç, dört, beş,
Dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 10.
Senin adın kim?
Benim adım.
Hı hı. Benim adım.
Benim adım Namakan. Benim adım Namakan.
Küçük. Küçük? Küçük. Küçük. Ne farkı var küçük küçük?
Küçük.
Aynı değil mi?
Собака.
He?
Küçük собака.
Sabak.
А küçük dog.
He, köpek.
Ha.
Küçük.
Da.
He.
Biz Gagauzça bileriz. Ben Türkçe becermem ama ben gören anlaşayım.
E aynı dil, bizim aynı dil.
Aynı ama ben.
Anlıyorum ben seni, sen beni anlıyorsun.
Ya bu adam var. Siz ne buraya geldin sen?
Ben Türkiye'den geldim.
Aha.
Gagavuzları merak ediyorum.
Sen de dur.
Merhaba. Nasılsınız?
İsleyim.
İyi.
Oo, sen Türkçe mi?
Evet.
Benim kızım da Türkiye'de var.
O da mı Türkiye'de?
Ya, конечно.
Nerede? Hangi şehirde?
Nerede? O ben İstanbul.
İstanbul'da değil mi? Benim kızım İstanbul'da.
Sizin kızınız nerede?
İstanbul'da.
Ne yapıyor orada?
İşte orada işliyorlar.
İşliyor, orada çalışıyor.
Da.
Sizin gözleriniz çok güzel.
Öyle mi?
Evet, renkli.
Конечно, ben çirkinim mi?
Yok siz, hayır siz de çok güzelsiniz. <laughs>
Arkadaşlar, Mecit abimiz burada adada yetişen bir bitkiyi gösterdi. Adı ne dedim? Adı ne abi?
Böğüslem.
<laughs> Böğüslen. Yani biz böğürtlen diyoruz ya, burada da böğüslen diyorlar. Türkçenin ne kadar ortak olduğunu, Türk dilinin aslında Asya'ya nasıl yayıldığını, bizim de Türkçeyi nasıl koruduğumuzu gösteriyor. Abi senin yemişlere ne oldu?
25 tane gelmişim vardı. 21 tanesini sattık, 4 tanesi çağısını aldık. 10 günden sonra 4 tane çağısıları, üçüncüsü gitti annesinin yanına, kaçıp gitti.
Bunlar Buhara'ya has diyor. Mesela içinde nar var. Nar diyor bereket verir. Kenarında da biberler var. Biber de ne yapıyor? Nazardan mı koruyor?
Yok.
Ha, gözden koruyor, nazardan koruyor diyor.
Bu lola bor lola. Lola.
Lale.
Lola.
He.
Bu lola sevgi.
Sevgi.
Sevgi ramzi.
Tamam, aşk, sevgi.
Aşk.
Bir kendini, bir dükkanı tanıtır mısın bize?
Nasıl diyorum valla. Türk dilinde sizin dilinizde konuşalım.
Anlarlar, anlarlar seni.
Anlarlar. Bu bizim məxsus Ərdəbilin qara halvasıdır. Qəşəng, çox düzgün, çox yeməli, dadlı. Verin bir zərrə ye, bir bax dadına. Dadına bir bax. Dadına bax.
Kardeşlerimiz, buraya Şiraz'a, İran güneyine, Firuzabad'a gelirsiniz. Ve bizim kapılarımız sizin üstünüze açık ve ayaklarınız gözümüz üstü. Hepimiz Türk'üz. Bu da çığdır. Buna çığ söyleniyor.
Çit gibi böyle Çık.
Evet. Bunlar çığdır. Çığ bu çadırın devrine verilir ki daha her şey canavar her ne içeri gelmiyor. Yani Adına geldi bu Hayvan içeri gelmiyor.
Canavar gelmesin diye. <laughs> Hayvan. Tamam, şimdi 3 tane oldu. Baştan sayabilir miyiz? 3 dünya var dedik.
Evet.
İlki?
A dünya, maddi dünya.
Maddi dünya.
Gök dünya, hani ortak olarak bir dünya, dengeye rağmen.
Evet.
Ve birisi de kara dünya, anlamsal dünya oluyor. Yani manevi dünya, manevi var ya.
Manevi.
Evet, bir adamı siz üç yere bile bilirsiniz. Adamın teni var, yani maddi A dünya.
Evet.
Adamın ruhu var.
Evet.
Ki o kara dünya oluyor.
Evet.
Ve canı var. Ki can bu ikisinin ortasında oluyor ve gök dünya oluyor. Anladın mı? Biz A bitirmişiz, şimdi kara şamana denmişiz ve gök şaman ya yeşil şaman oldu diye talaş ediyoruz.
Şamanlık kısmında ne kadar şamansınız?
Her zat inançlarımız daha şamandır. Yani Kaşkay içinden her yere her zada bakırsan yani şaman inançları sen oraya görürsen. Kaşkay'ın mesela bu evler içinde, kara çadır içinde hop.
Peki inanç olarak genel olarak şimdi Kaşkay Türkleri tam olarak Dini açıdan neye inanıyorlar?
Tanrı'ya, Tanrı'ya çok. Tanrı.
Tek Tanrı.
Tek Tanrı.
Yine tek Tanrı. İslamiyet mi en yaygın olan?
Ama çünkü Kaşkaylar göçebeymişler, köçermişler, gidirler yani şey, çok bu şamanizmi saklatmışlar. Yani çok öyle İslamlık, Müslümanlık çok karışmamış işlerine.
Ha, evet.
Yani
Şamanizmin en kökü doğaya zarar vurmamazlıktır.
Evet.
Kaşkay Türkleri de aynen öyle davranıyorlar.
Doğayla iç içe.
Doğayla iç içe, yani doğayı en az zararı doğaya vuruyorlar. Hatta geçmişte duvarlar, şeyler yayılınca, yemek yiyince, bitkileri yiyince onların o boyunlarına bir şey takıyorlardı ki onun içinde bitkilerin tohumunu da sererek onu yeniden büyermesi, çıkması.
Evet.
Bunu görmüşüm ki Kaşkaylar en az zararı doğaya göre varlar.
Yaşayıp yaratmaq eşqi sönübsə, ağıl nəyə gərək, huş nəyə gərək? Daha bu dünyadan bezib doyubsa, yaşamaq nəyə gərək?
Biler Türkiye'den. Türk. Kavga biler Türk. Bizler Buxoro'yu Özbek. Bizler Buxoro'dan kelganmiz. Qadim vaqtda. Qarindoshlar bilan qarindosh.
Karındaşız.
Ha, bilan.
Айналайын қарағым, қал жақсыма уай, сала берме көзіңді әр жақсыға уай, сала берсең көзіңді әр жақсыға уай, бәрі жақсы көрінер алғашқыда уай. Күміс құман ай, отта тұрған ай, айналайын көзіңнен ашып жұмған ай, бекзаттарым ай, жекжаттарым ай, қонақ болып ауылыма кеп жатқанындай.
Ғана сүйген ай еркесі, ай еркесі. Кол чапкыла.
Жакшы байке, çok güzel oldu. Allah razı olsun, süper oldu.
Çok güzel oldu, çok güzel oldu.
Milyonlar. İsmin Sattar, benim ismim Mehmet.
Mehmet.
Sen sayarsın 1, 2, 3, 5.
Bala.
Ha bala?
Ha, bala 3 3.
3.
3 bala.
Ha 3 bala var. Kız erkek?
Kız bir ba.
Bir kız.
Ha, iki oğul.
İki oğul.
Kişiye 11 yaş.
11 yaş.
Hemmeden kişiye En kişiye 8 yaş.
En küçüğü? 8 yaşında. Ha.
8 yaş.
8 yaş olan kız mı?
Ha, yok, oğul.
Oğlan.